Bugün sizinle kelimenin tam anlamıyla yerin altına iniyoruz. Nereye mi? Kapadokya'ya. Yüzyıllarca gizli kalmış, tarihin en büyük gizemlerinden birine, akıl almaz bir yeraltı şehrine, Derinkuyu'ya bakıyoruz. Her şey çok sıradan bir şekilde başlıyor. Yıl bin dokuz yüz altmış üç. Kapadokya'da bir adam evinin bodrumunda basit bir tadilat yapıyor. Bir duvarı yıkıyor. Ama o an hayatını değiştirecek bir şeyin eşiğinde olduğundan tamamen habersiz. Çünkü o duvarın arkasında bulduğu şey nemli bir kiler falan değildi. O duvar binlerce yıldır unutulmuş, devasa bir yeraltı şehrine açılan bir geçitti. Ve bakın, bu basit bir mağara sistemi de değil. Derinliği tam seksen beş metre. Şimdi bir duralım. seksen beş metre ne demek biliyor musunuz? yirmi sekiz katlı bir gökdeleni alıp ters çevirip yerin altına gömmek gibi bir şey. Bu ölçeği, bu vizyonu hayal edebiliyor musunuz? E tabi bu durum akla hemen o can alıcı soruları getiriyor, değil mi? Yani dört bin yıl önce kim yirmi bin insanı barındıracak böyle bir şehri yerin altına inşa edebilir? Ve daha da önemlisi, neden? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydular? Gelin önce işin nasıl kısmına bakalım. Çünkü Derinkuyu gerçekten de bir antik mühendislik harikası. Bu mühendislik dehasının ilk sırrı doğanın kendisinden geliyor. Volkanik tüf. Bu kaya o kadar mükemmel bir malzeme ki, ilk başta basit aletlerle oyulabilecek kadar yumuşak ama havayla temas ettiği anda sertleşip sağlamlaşıyor. Yani inşaat için biçilmiş kaftan. İşte işin ilginçleştiği yerde burası. Bakın, biz binaları yer çekimine karşı temelden başlayıp yukarı doğru inşa ederiz. Ama onlar tam tersini yapmış. Bu bildiğimiz her şeyin tersi bir mantık. Sanki bir binayı çatıdan temele doğru inşa etmek gibi. Yüzeyden aşağı doğru kazmaya başlıyorlar ve en dahice kısım ne biliyor musunuz? Şehir kendi ağırlığıyla çökmesin diye aşağıya indikçe taşıyıcı sütunları daha da kalın yapmışlar. Bu resmen binlerce yıl öncesinin statik hesabı. Ama asıl inanılmaz zorluk daha yeni başlıyordu. O da kazılan her bir kaya parçasını dışarı taşımak. Rakam gerçekten akıl almaz. Yaklaşık yarım milyon ton kaya. Bu neredeyse yedi katlı bir gökdelenin tüm enkazına eşit. Ve unutmayın, vinç yok, kamyon yok. Her bir kilo insan gücüyle daracık tünellerden yukarı taşındı. Bu, nesiller boyu süren inanılmaz bir iradenin eseri. Tamam, nasıl yapıldığını az çok anladık. Peki ama bu usta inşaatçılar kimlerdi? Gelin şimdi de bu sorunun peşine düşelim. Bütün oklar Anadolu'nun en eski uygarlıklarından birini gösteriyor. Hatta meşhur Hititlerden bile önce bu topraklarda yaşamış olan Hattileri. Ve şunu anlamak çok önemli, Derinkuyu tek bir neslin projesi değil. Hattiler başlamış olabilir ama binlerce yıl sonra ilk Hristiyanlar devralmış, şehri genişletmiş, içine okullar ve kiliseler eklemiş. Burası binlerce yıl boyunca nefes alan, yaşayan bir şehirdi.
İşte bu da bizi en büyük soruya getiriyor. Neden? İnsanlar neden yeryüzünün konforunu bırakıp bu kadar zahmete girerek yerin metrelerce altında yaşamayı seçsin? Akla ilk gelen şey tabii ki doğal afetler, değil mi? Belki bir buzul çağı, belki büyük bir volkanik patlama ama eldeki kanıtlar pek de öyle demiyor. Çünkü bütün deliller tek bir gerçeğe işaret ediyor. Derinkuyu bir yaşam alanından çok daha fazlasıydı. Burası aşılmaz, taştan bir kaleydi. Hem de ne kale ama, dışarıdan fark edilmesi imkansız gizli girişler, sadece içeriden kapatılabilen o yarım tonluk devasa sürgü taşları, bütün bir orduyu tek bir askere indirgeyen daracık koridorlar ve tabii ki hayatta kalmak için olmazsa olmaz elli iki havalandırma bacası, her detayı savunma için tasarlanmış. Peki kimden saklanıyorlardı? İşte bu slide hikayenin parçalarını birleştiriyor. Hattiler büyük ihtimalle Kral Anitta gibi istilacı ordulardan kaçıyordu. Yüzlerce, hatta binlerce yıl sonra da ilk Hristiyanlar Roma İmparatorluğu'nun zulmünden korunmak için aynı tünellere sığınıyordu. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Gelin son bölüme geçelim ve Derinkuyu'nun hala hangi sırları sakladığını görelim. Şimdi sıkı durun, çünkü asıl şaşırtıcı olan şey şimdi geliyor. Bugün hayranlıkla gezdiğimiz o devasa şehir var ya, o tüneller, odalar, aslında şehrin tamamının sadece yüzde onu. Evet, yanlış duymadınız. Yüzde doksanlık bir bölüm hala toprağın altında keşfedilmeyi bekliyor. Biz daha kelimenin tam anlamıyla yüzeyi kazımış durumdayız. Ve işte Derinkuyu'yu diğer antik kentlerden ayıran şey de tam olarak bu. Burası sadece arkeologların topraktan çıkardığı bir kalıntı değil. Yerel bir sakinin şu sözleri her şeyi özetliyor. Rahmetli babaannem, ben gelin odamda burada kaldım derdi. Biz keşfedilmeden önce biliyorduk. Yani Derinkuyu, resmi keşfinden çok önce nesilden nesile aktarılan yaşayan bir hafızaydı. İşte bu yaşayan hafıza ve o keşfedilmeyi bekleyen devasa alan, aklın sınırlarını zorlayan bir teoriyi gündeme getiriyor. Ya Derinkuyu tek bir şehir değilse, ya Kapadokya'nın altını bir örümcek ağı gibi saran devasa bir yeraltı ülkesinin sadece giriş kapılarından biri ise? Bu da bizi son düşüncemize, son sorumuza getiriyor. Eğer bildiğimiz her şey tek bir şehrin sadece yüzde onuysa, Anadolu'nun toprakları altında bizi daha ne gibi sırlar, ne gibi dünyalar bekliyor olabilir?